Selamlar, merhaba, ben Seçil. yedi dersten oluşan Pranayama Nefes Teknikleri serisinin bu beşinci buluşması. Ve yine e, bu buluşmada çok harika faydaları olan, tüm zihin, beden sistemimiz için çok dönüştürücü etkileri olan bir nefes tekniğini beraberce uygulayacağız. Bu nefes tekniğinin adı Bhastrika Pranayama olarak geçiyor. Ve aynı zamanda bu nefes tekniği ateş nefesi grubuna giren bir nefes tekniği. Ateş nefesini uyguladığımız farklı teknikler var. Biz bugün Bhastrika Pranayama'yı beraberce uygulayacağız. Bhastrika Pranayama pankreasa, karaciğere, e, hazımsızlığa, sindirim bozukluklarına ve sinüzite iyi gelen bir nefes çalışması. Aynı zamanda karın bölgesindeki yağları eriten bir nefes tekniği. Yani e, çok e, uzun saatler boyunca e, spor yaptığınızda belki bu etkiyi hissedemiyor olabilirsiniz ya da bu etkiyi elde edemiyor olabilirsiniz. Fakat nefesle beraber e, bu dönüşüm gücü olabiliyor ve e, karın kaslarına çok büyük bir faydası var. E, dolayısıyla bu açıdan da çok sevilen bir nefes tekniği Bhastrika Pranayama. Aynı zamanda bedenimizdeki ateş elementini canlandıran bir nefes tekniğidir. Ve ateşin biraz aslında özelliklerini gözümüzün önüne getirecek olursak, ateş canlıdır, hareketlidir ve dönüştürme kabiliyetine sahiptir. Dönüşüm gücü vardır ateşin doğada. Nasıl ki bir odunu yakıp küle çevirebiliyor, başka bir forma çevirebiliyor ateş. İşte bedenimizde de ateş elementini canlandırdığımızda bedenimize aldığımız gıdaları, yiyecekleri, besinleri ateş elementi sayesinde kana karışmasını sağlayan bir etkisi var ateşin.
Gıdaların sindirilmesi ve hücrelerimize kadar bizi besleyebilmesi için ateş elementinin bedenimizde canlı olması gerekiyor. Eğer kendini yorgun, halsiz, motivasyonu düşük ve enerjin düşük bir halde görüyorsan muhtemelen ateş elementin düşmeye başladı demektir. Ve bu nefes tekniklerini uygulayınca ateş elementi bedende dengelenmeye başlar. Ateş elementi aynı zamanda çok yüksek olursa o zaman da kendinde şunları fark edebilirsin belki. Düşüncelerin, zihninin niteliği, zihninin içeriği çok hızlı olmaya başlar. Hızlı, karışık ve kaotik hissedebilirsin zihnini. Ve bedensel olarak da hareketlerin hızlanmaya başlar. Çok hızlı, telaşlı ve çabuk hareket etmeye başlamış olabilirsin. Ve duygusal olarak da nasıl ki ateş elementi düşük olduğunda e, daha motivasyonu düşük bir halde buluyorsun kendini. Yüksek olduğu zaman da ateş elementi belki daha çok öfkelenmeye meyilli bulabilirsin kendini. O yüzden ateş elementinin bedenimizde dengelenmesi çok önemli ve bu çalışmalarda dengeleyici bir unsur oluyor aynı zamanda. Bu nedenle uyguluyoruz nefes tekniklerini. Bir önemli nokta daha var. Bu nefes çalışmasını uygulamaya başlamadan önce hemen öncesinde su içip ondan sonra uygulamak aslında bu çalışmanın verimini düşürecektir. Çünkü şu şekilde düşünebilirsin. Nasıl ki önce bir yere su döküp ondan sonra onun e, ateşle yakmaya çalışırsa bu çok daha zor olacaktır. Aynı şekilde bu nefes çalışmasını yapmadan önce de su içmek ateşi bedenimizde harlamamızı daha güçleştirecek ve aynı zamanda iyi bir his vermeyecek karın bölgesinin suyla dolu olması bu nefes çalışmasını yaparken. Çünkü bu bölgede çalışmayı yaparken etkileniyor. Dolayısıyla daha bütün nefes teknikleri için de bu geçerli. Ee, karın dolu olmadan en az yemekten bir iki saat önce ya da sonra e, uygulamak daha iyi olur. Biz beraberce on dakika boyunca bu nefes tekniğini uygulayacağız. Ve biraz uygulama şeklinden bahsedeyim geçmeden önce. Ee, Bhastrika nefesini uygularken yine ağız kapalı bir şekilde burundan nefes alıp veriyoruz. Burundan hızlı, kuvvetli ve çabuk bir nefes alıyoruz. Ve aynı şekilde hemen arkasından hızlı, kuvvetli ve çabuk bir şekilde nefesi burundan itiyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Bunu arka arkaya sekiz tekrar boyunca yapacağız. Yani bir nefes alıp veriş, nefes alıp verdiğimizde bunu bir sayacağız. Ve bu şekilde sekiz tekrar yapıp sekiz tekrarın ardından bir süre dinlenip normal nefese geri döneceğiz ve sonrasında tekrar uygulamaya devam edeceğiz. Şimdi beraberce Bhastrika nefesini uygulamak için lütfen rahat bir şekilde otur. Sandalyeye arkanı yaslamadan omurga dik olsun. Kalçadan başın tepesine uzayacak şekilde omuzlar rahat ve yüz kasları da olabildiğince rahat olsun. Ve ellerini de rahat bir şekilde bacaklarının üzerinde dinlendirebilirsin ve lütfen dizlerini birbirine yapıştırmadan kalça mesafesi bacaklar açık olsun. Ayak tabanların zemine rahatça değebilecek şekilde olsun. Ayağının altına bir yükselti yerleştir ve rahatça oturuşunu bul. İlk önce normal nefes alıp vermeye başlayalım. Nefes bir rahatlasın ve bu çalışmaya başlamadan önce her seferinde ilk önce burundan nefesi iyice boşaltıyoruz ve arkasından hızlı bir şekilde nefes alıp vermeye geçeceğiz. Ben zaten on dakika boyunca yönlendiriyor olacağım. Şimdi hazırsan ilk önce burundan nefesi boşaltmaya başla ve hızlı ve çabuk bir şekilde burundan kuvvetli bir şekilde nefes alıp ver. Ve rahatla. Normal nefese geri dön. Ve bu tekniği uygularken hafif baş dönmesi hissedebilirsin. Bedeninde karıncalanma, uyuşma olabilir. Normal. Etkisi yavaşça geçecektir. Ve uygulamaya devam ettikçe, çalışmayı yaptıkça da zamanla bu etkiler daha geç oluşmaya başlayacak ve iyice yok olmaya başlayacaktır. Şimdi tekrar nefesi ver burundan ve hızlı bir şekilde, kuvvetli bir şekilde nefesi bir saniyede alıp bir saniyede verecek şekilde sekiz tekrar yapalım.
Ve nefes rahatlat. Bırak normal bir şekilde aksın. Derin bir şekilde alıp vermek istiyorsan öyle yap. Nefes nasıl olmak istiyorsa öyle olsun. Etkilerini fark et. Burundan nefesi iyice boşalt. Başla. Ve tekrar normal nefesine geri dön. Zihninde yarattığı etkileri fark et nefesin. Bu nefes tekniği o zihindeki karışıklığı ve kargaşayı hemen durultabilen bir nefes çalışması. Nefesini boşaltmaya başla. Normal nefese geri dön. Kalçalar ve üst bacaklar rahat olsun. Bedende kastığın bölgeleri fark et çalışmayı yaparken. Ve her seferinde biraz daha bedenini rahatlatmayı araştır. Ve on dakika boyunca benimle beraber şu anda devam etmek zorunda değilsin. Bu senin için yeterliyse burada da kalabilirsin. Zamanla daha sonra yavaş yavaş üç dakikayla başlayıp beş dakikaya, altı dakikaya, sekiz on dakikaya çıkarabilirsin. Tekrar burundan nefesi boşalt. Normal nefesi geri dön. Omuzlar rahat. Ne zamanki nefes aldın burundan iyice boşalt. Ve tekrar nefesini rahatlat. Şu anda hissettiğin etkilerin geçici olduğunu hatırla. Nefesi iyice boşalt. Başla. Normal nefese geri dön.
Belki görüşünde bile daha fazla netlik hissediyor olabilirsin. Lütfen kendini zorlama. Senin için bugün ne kadar yeterliyse orada kal. Daha sonra tekrar devam edebilirsin. Burundan nefesi iyice boşalt. Başla. Nefesini rahatlat ve nefes nasıl akmak istiyorsa şu an öyle devam etsin. Bu nefes çalışmasının vermiş olduğu dinginliği hisset. Burundan nefesi iyice boşalt. Tekrar başla. Bırak nefesini rahatlasın. Hazır olduğunda her zaman nefesi boşaltmaya başla burundan. Tekrar rahat ve normal nefesine yumuşakça geri dön. Bedenini hiçbir şekilde kasma ve bu çalışmaları yapmak bedenini kastığın noktaları çok daha rahat bir şekilde fark etmeni sağlıyor. Kasılan bölgeleri yumuşamaya davet et. Oturuşunu tekrar ayarla. Nefesi iyice boşalt, boşalt, boşalt ve başla. Normal nefesin içine yerleş. Nefesin yarattığı dinginliği fark et. Hazır olduğunda burundan nefesi iyice boşalt, yumuşakça. Başla. Normal nefesin içine yerleş.
Yumuşakça burundan nefesi boşaltarak devam et. Başla. Ve tekrar nefes sakinleşsin. Normal nefesine geri dön. Uyuşma, karıncalanma ya da bedende ısınma ya da soğuma hisleri oluşmuş olabilir. Burundan nefesi iyice boşalt. Başla nefes alışverişlere. Normal nefesine geri dön. Nefesi yumuşakça sakinleşmeye davet et. Ve bütün o etkilerin yavaş yavaş geriye çekilmeye doğru başladığını görebilirsin. Burundan nefesi boşalt. Başla. Tekrar normal nefesine geri dön. Ve her zaman hazır olduğunda nefesi vermeye başla ve tekrar devam et. Benimle beraber devam etmek zorunda değilsin. Eğer çalışmayı yaptıktan sonra biraz daha uzun süre normal nefeste kalmak, nefesi dinlemek, bedeni dinlendirmek istersen lütfen o şekilde kal. Ve hazır olduğunda nefesi verip başla. Nefesini rahatlat. Ve bu derslik, bu çalışma sona erdi. Biraz daha Normal nefesine kalıp belki gözler kapalı bir şekilde oturmak iyi olur. Yavaş yavaş baş dönmesi hisleri, bedendeki karıncalanma hisleri normale doğru dönmeye başlayacaktır. Metabolizman dengelemeye başladıktan sonra yavaşça yerinden kalkıp çalışmayı sonlandırabilirsin. Çok teşekkürler burada olduğun için ve benimle beraber bu çalışmayı yaptığın için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.